İlgilenemiyor. Benim isteklerimi yapamıyor. E ne yapacak? Koca tabii ki gidecek bir başkasına. Yani ilk önce kocanızın nasıl biri olduğunu öğrenin arkadaşlar. Ağzımı açıyorsunuz zorla. Tamam mı? Kocanız neyi seviyor? Bir ona bakın. Neyi istiyor? Ne hoşuna gidiyor? Fevzi teşekkür ederim. Nasıl ne alaka ya? Bunu sorgulayacaksın canım benim. Aşkım olsun, beni istesin, yapmayacaksın. Hayatım ilk önce biraz nasıl diyeyim, bir iki sene falan kendinize zaman ayırın. Gezin, dolaşın. Yani hayırdır ilk senede kalkıp çocuk doğurmak da neyin nesi? Ama öyle değil mi? Haksız mıyım ya? Öyle yani, biraz da gerçekleri konuşun lütfen. Allah için. Kendi kendinize kalkıp ya düşünün, şu an evlenmek istemeyen ben evli ablalara şu an tavsiyede bulunuyorum. Ya benim öyle bir derdim yok zaten. Çok şükür ben erkek delisi bir kadın değilim. Bir erkeğe göre de hayatımı yaşayamam. Bir erkeğin eline de bakmıyorum çok şükür. Kendi hayatımı kendim bir şekilde yaşayabiliyorum, sürdürüyorum. Siz kendinize bakın. Evde koca eline bakan sizsiniz. Kocanızdan <laughs> yani <laughs> bir şeyler bekleyen sizsiniz. Bir ablamız yazmış ki kocam seni gördü güldü diye. Aşkım mesela bak, sen kocana ilk günden bir başka kadını gösterirsen o adam der baksana benim karı yani başkalarını göstermeye dünden meraklı. Demek ki ben de bir başkasına normal bir günde bakarsam sesi sedası çıkmaz der yani. Şahsen benim kocam olacak ve bir başkasına bana gösterecek. Telefonla birlikte o kafasını var ya o ekrana gömerim yani. Canım benim. Yani. <laughs> Başka sıradaki soru. Sıradaki soru arkadaşlar. <clears throat> Ha. <laughs> Doğru değil mi? Aşkım sever sizi de ya. Bekleyin. Durun hele diğer uygulamada dans yerimiz var. Aşkım kocanla beraber korkuyorum şimdi diğer uygulamada gelip dans nasıl dans ediyorum diye beni izleyeceksin. İzleyecek misin? Diğer uygulamada şimdi birazdan dans yayınımız olacak. Aşkım ben niye evlenip <laughs> evlensem sanki? Bu hayatı yaşayabilecek miyim? Yaşayamayacağım. Sürekli bir kısıtlama, sürekli bir şeyler olacak yani. Ondan dolayı şu an düşünmüyoruz. <laughs> Ay, ay keşke Fener maçına ben gittim diye yenildilerse ben her gün Fener maçına giderim. Ciddi misiniz? Benden dolayı mı yenildiğini düşünüyorsun? Ya ben nasıl bir büyük bir insanmışım ya. Baksanıza. Koca kadrolu takımı bile yani devirmişim ya. Helal olsun bana ya. Helal olsun kız sana. Gerçekten bunu düşünenler var mı? Arkadaşlar şimdi diğer uygulamaya geçeceğiz. Bekleyin. Şu üç parça bulaşık var, onları yıkayayım. Az bulaşık. Canlar durun, diğer uygulamaya geçiyoruz şimdi. Çıkkıdı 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 yapacağız. Aşkım ben karın germe olmadım ki. Benimki yağ alımıydı. Karın germe değil. Bir tane. Ben karın germe yapmadım. Karın germe yaptırdığımı mı düşündünüz siz? Gerçekten. Diğer uygulamaya geçiyoruz, bekleyin.
Bekleyin. Yakup teşekkür ederim Yakup. Teşekkür ederim sağ ol. Bir tane avokado da yiyeyim. Ondan sonra. Dur oynayacağım. Bekleyin.